Merhaba, şimdi de seninle bir dil bilgisi konusunda birlikteyiz. Önce edatı, sonra bağlacı ve daha sonra da ünlemi göreceğiz. Bu üç sözcük aynı grupta düşünülebilen sözcüklerdir. Aklında bulunsun, edat ve bağlaçtan TYT'de çok soru vardır. Ünlemlerden henüz soru gelmemekle birlikte konumuzun devamı niteliğinde olduğu için ünlemlerden de bahsedeceğiz. Şimdi hemen edatlardan başlayabiliriz. Evet, edat ya da ilgeç ki ÖSYM edat der, ilgeç pek kullanmaz. Tek başlarında kullanıldıklarında anlam ifade etmeyen, yani bunların tek başlarında anlamları yoktur. Ancak başka sözcüklerle kullanıldıklarında çeşitli anlamlar kazanan sözcüklerdir. Şimdi burada iki noktayı açıklamakta fayda var. Edatlar başka sözcüklerle birlikte kullanılır. Sadece 5 edat başka sözcükle kullanmaz. Bunlar genellikle kendilerinden önceki sözcüğe bağlanırlar. Yani bir önceki ya da sözcük ya da sözcüklere bağlanırlar. Bunlar çeşitli anlamlar kazanır. Bunların anlamları cümleye göre değişkendir. Dolayısıyla bu edatın anlamı şudur diye bir kesin yargı yoktur. Cümleye göre değişir. Devam ediyorum. Edatların asıl görevi sözcükler arasında anlam ilgisi kurmaktır. Doğrudur. Edatlar başka sözcüklerle kullanıldıklarında söz öbeği oluştururlar. Başka sözcüklerden kastımız kendilerinden önceki sözcük ya da sözcüklerdir. Söz öbeği, burada bunu açıklamakta fayda var. Edatların kurdukları söz öbeklerine edat öbeği ya da edat grubu denir. Artık hangisi kullanılmışsa fark etmez. Edatlarla oluşturulan söz öbekleri yani edat öbekleri cümlede sıfat ve zarf görevinde kullanılabilir. Burada hemen bir bilgi vereyim. Bir edat öbeğinin sıfat ve zarf olabilme şartı herhangi bir sözcüğün sıfat ve zarf olabilme şartıyla aynıdır. Yani bir ismi nitelerse sıfat, bir fiil ya da fiilimsi belirtirse zarf görevindedir edat öbeği. Şimdi şu iki örneğimizi inceleyelim. Kimse dur diyemiyor, zaman su gibi akıp gidiyor, akıp geçiyor maalesef cümlesinde gibi sözcüğü edattır.
Su isimdir ve gibi geriye yani suya bağlanarak bir edat öbeği oluşturmuştur. Burası edat öbeğidir. Ve akıp geçiyor fiilini de belirttiği için zarf görevinde kullanılmıştır. Şimdi ikinci örneğimize bakalım. Dağ gibi adamdı ama cesaretli olduğu da söylenemezdi. Şimdi gibi yine bir edat, dağ bir isim, gibi dağa bağlanmış yani ön tarafa bağlanmış ve beraber bir edat öbeği oluşturmuşlar. Sonra adamdı yani sıfatı nitelemiş. Dolayısıyla bir ismi nitelediği için de sıfat görevinde kullanılmıştır. Şimdi de edatların anlam özellikleri ve oluşturulma biçimi bakımından incelenmesine geçiyoruz. İlk olarak sözcük biçiminde edatlardan başlamak istiyorum. Bu edatlara başlamadan önce bu edatlarla ilgili bir uyarıyı da yapalım. Bunlar tek başlarına kullanılabilen edatlardır. Tek başına ya da haleki almadan kullanılabilen edatlardır. Yani bunlar ya tek başına kullanılır ki bunlar 5 tanedir ya da haleki almadan kullanılabilir. Genellikle edatlar bir halekiyle kendinden önceki sözcüğe bağlanır. Onların hepsini göreceğiz. Bu edatlar gibi, kadar, için, yalnız, ancak, ile, tek, bir, sadece, üzere, değil ve mi edatlardır. Şimdi burada yuvarlak içine alacağım edatlar, bunlardan biri yalnız, diğeri ancak, sonra tek, sonra bir, sonra sadece 5 edat aldı. Bunlar herhangi bir sözcüğe bağlanmadan tek başına kullanılabilen edatlardır. Diğer edatlar kendilerinden önceki sözcüklere bağlanırlar. Şimdi tek tek bu edatları inceleyelim. İlk edatımız gibi. Cümleye olasılık, benzetme, zaman, durum anlamı katabilir. Örneğimize baktığımızda elimdeki parayı aldığı gibi kaçtı. Nasıl? Şimdi burada gibi edatı elimdeki parayı aldığı gibi söz öbeğiyle birleşmiş bir edat öbeği oluşturmuş ve zarf görevinde. Dikkat edersen ne zaman ya da nasıl sorusuna da cevap veriyor. Durum da olabilir. Soralım. Nasıl kaçtı? Elimdeki parayı aldığı gibi kaçtı. Ne zaman kaçtı? Elimdeki parayı aldığı gibi. Dolayısıyla fiilin anlamını durum ve zaman bakımından tamamlayabiliyor. Bu da zarf özelliğidir.
Kartpostal gibi yaylaları seyretmeye doyum olmuyor. Yine burada gibi edattır. Kartpostal ismiyle bir edat öbeği oluşturmuştur. Nasıl yaylalar? Kartpostal gibi yaylalar. Gördüğün gibi burada sıfattır. Ve anlamı da benzetmedir. Yaylaları kartpostala benzetmiş. İkinci olarak da kadar edatıyla devam ediyorum. Cümleye abartma, karşılaştırma, yaklaşıklık gibi anlamlar katar. Cümleye göre değiştiğini biliyoruz. Bugün sana vakit ayıramam, dünyalar kadar işim var cümlesinde kadar, dünyalar ismiyle bir edat öbeği oluşturmuş ve işim kelimesinde sıfat olmuş. Ama kattığı anlamda abartmadır. Dolayısıyla dünyalar kadar bir edat öbeğidir ve işim kelimesinin sıfatıdır. Yüreğim en az Antarktika kadar keşfedilmemiş bir coğrafyadır aslında. Burada kadar Antarktika özel ismiyle bir öbek kurmuş ve keşfedilmemiş sıfat fiilinin de zarfı olmuştur ama kullanıldığı anlam karşılaştırma anlamıdır. Bu seminerle 500 kadar öğrenciye ulaşmayı hedefliyorum. Kadar edatı 500 sıfat tamlamasıyla bir edat öbeği kurmuş ve öğrenciye kelimesinde sıfat olmuş. Ancak burada edatın cümleye kattığı anlam yaklaşıklıktır. Şimdi de için edatıyla ilgili anlamlara bir bakalım. Bu edat cümleye amaç, neden sonuç, amaç sonuç, neden sonuç, özgürlük hakkında, uğruna gibi anlamlar katabilir. Her sanatçı yeni bir eser yazarken tekrara düşmemek için uzun süre araştırma yapar. İçin burada tekrara düşmemek isim fiil grubuyla birleşmiş bir edat öbeği oluşturmuş ve amaç sonuç ilgisiyle kullanılmıştır. Divan şiiri etkisinde kaldığı için Arapça ve Farsça sözcükleri şiirlerinde sıkça kullanır. İçin edatı divan şiiri etkisinde kaldığı sıfat fiil grubuyla birleşerek edat grubu oluşturmuş ve bir neden sonuç ilişkisi kurmuştur. Burada bir uyarımız var. Bu yalnız ve ancakla ilgili bir uyarı. Bu uyarı hemen sol tarafta da az sonra yapacağız bu uyarıyı. Yalnız ve ancak sözcükleri sadece anlamında kullanılırsa edat, fakat anlamında kullanırsa bağlaç olur. Bu önemli bir bilgidir. Bunu ÖSYM'de soruyor. Doğru bilgiyi yalnız bu kaynakta bulabiliriz. Yalnız kelimesi sadece anlamında olduğu için edattır. Kararan hayallerimi ancak sen yeniden aydınlığa çıkarırsın. Yine ancak burada gördüğün gibi yine sadece anlamında. Dolayısıyla sadece anlamında olduğu için yine bir edattır. Bununla ilgili şurada bir uyarı var. Hemen onu bir belirteyim ve okuyalım birlikte. Yalnız ve ancak sözcüklerinin Edat olabilmesi için cümlede sadece anlamına gelmesi gerekir. Yalnız ve ancak. Ben bu uyarıya daha sonra da muhtemelen yer verdik. Bir uyarı daha yazacağım. Yalnız, ancak, bir ve tek sözcükleri sadece anlamına gelirse edattır. Yani bu uyarıyı şunu yapmış olalım. Yalnız, ancak, bir ve tek sözcükleri sadece anlamına gelirse edattır. Sadece anlamına gelmezse edat değil, başka herhangi bir sözcük olabilir. Bunu da unutmamakta fayda var. Şimdi devam edelim. Burada da devam etmeden önce bir uyarımız var. Bunu da hemen dikkate alalım. İsme gelen C, C, Den ve E, A ki bunlar eşitlik eki, ayrılma hal eki ve yönelme hal ekidir. Ekleri bazı edatların yerine kullanılabilir. Bunlara kimi kaynaklar ek halinde edat der. ÖSYM'nin böyle bir yaklaşımı yoktur. Artık bu çocukça tavırları çocukça gibi edatı yerine kullanılmıştır. Çocuk gibi anlamına gelmektedir. Mutsuzluktan hiç kimseye diyecek bir sözü kalmamıştı. Dan edatı, den dolayı edatı yerine kullanılmıştır. Mutsuzluktan dolayı hiç kimseye söyleyecek bir sözü kalmamıştı. Sence üzerimdeki elbise yemek için uygun mu cümlesindeki C de e göre edatı yerine kullanılmıştır. Buna da dikkat etmek lazım. Bu cennet vatana canım feda. Bu A eki de için edatı yerine kullanılmıştır. Bunlar kaynaklardaki sorularda karşına çıkabilir. Soru tipi de şöyledir. Aşağıdan hangisinde alt sözcükteki ek bir edatın anlamını karşılar gibi bir soruyla karşılaşabilirsin. Buna da dikkat etmeni istiyorum. Yine örneklerimize devam edelim bu ancak ve yalnızla ilgili. Roman en sevilen edebiyat türüydü ancak son zamanlarda popülerliğini yitirdi. Burada ancak sözcüğü yalnız ve sadece anlamına gelmediği için, fakat anlamına geldiği için bağlaçtır. Yine insan her zaman umut besler, yalnız bu umudu yeşertecek birileri her zaman çıkmayabilir. Yalnız yine fakat anlamındadır ve bağlaç göreviyle kullanılmıştır. Burada çok önemli ve çok önemli bir bilgiye geldik ki bu bilgi bugüne kadar üniversite sınavında defalarca kullanılmış bir bilgidir. Burada hemen uyarayım. İle sözcüğü üniversite sınavında edat mı bağlaç mı olduğu sık sorulan bir sözcüktür. Ve yerine kullanılırsa bağlaç, ve yerine kullanılması edat olarak kabul edilir. Yani şöyle özetleyebilirim. İle eşit ve bağlaç, İle eşit değil ve edat. Şimdi bu ile ile ilgili bütün soruların bu mantıkla olduğunu bilesin. Gerek kaynaklardaki gerekse ÖSYM'deki ile sorularının tamamındaki mantık budur. Şimdi yol almış hayatın ufuklarınca, o hızla dağları Ferhat yarınca. Burada hızla, hız ile ve anlamına gelmediği için edattır. Bir de şöyle bir uyarımız var. İle edatı yukarıdaki dizelerde olduğu gibi bazı durumlarda kendinden önceki sözcükle birleşebilir. Bu edat için de böyledir. Bağlaç için de böyledir. Hayal ile hakikat karıştı ruhumuza. Bunun yerine V koyduğumuzda tutuyor. Dolayısıyla buradaki V bir bağlaçtır. Dikkat etmeni istiyorum buna. Hayat ve hakikat karıştı ruhumuza. Bu ile ile ilgili bilgi son derece önemli bir bilgidir. Genellikle bu sorulur. Buna da odaklanmanı istiyorum. Üzere edatı cümleye koşul, amaç, sonuç gibi ilgiler katabilir. Yeni bir konferans vermek üzere. Üzere edatı yeni bir konferans vermek isim fiil grubuyla bir edat oluşturmuş ve amaç sonuç ilgisini kurmuştur. Gün içinde geri getirmek üzere kitabın bu nüshasını alabilirsiniz. Üzere edatı gün içinde geri getirmek isim fiil grubuyla bir öbek kurmuş ve koşul ilişkisi kurmuştur. Hemen onu da yazalım. Mi edatı cümleye soru, pekiştirme ve koşul anlamı katabilir. Bu mi edatını da inceleyelim. En sevdiğin romanın Oğuz Atay'ın Tutunamayanlar eseri olduğu doğru mu? Burada soru anlamı katmış bir mu edatı var. Ülkemizin cennet mi cennet köşesi yıllarca ihmal edilmiş pekiştirme anlamlıdır. Damarına basıldı mı gözü hiçbir şey görmez. O da koşul ilişkisi kurmuş bir mi edatıdır. Bir başka edat değil edatıdır ki bu olumsuzluk edatı olarak da bilinir. Ve ek fiilin olumsuzu da bu edatla yapılır. Ne yaptığın artık hiç umurumda değil. Gördüğümüz gibi olumsuzdur ve burada ek fiilin olumsuz olarak da kullanılmıştır. İlk sayfadaki uyarımızda sözünü ettiğim bilgiye burada yer vermişiz. Hemen bunu da bir okuyalım. Tek ve bir sözcükleri cümlede sadece anlamında ise edat olarak kabul edilir. Onu daha önce de söylemiştim. Bunca yıldır neler yaşadığımı bir sana anlattım. Sadece anlamı olduğunu hemen göreceğiz. Tek seni sevdim gerisi yalan, yine sadece anlamı olduğunu göreceğiz.
Burada yönelme hal ekiyle kurulan edatlara geçmeden önce burada bir uyarı var. Hemen o uyarıya da dikkat edelim. Edatlar çekim eki alırsa ki edatların alabileceği çekim ekleri elbette ki isim çekim ekleridir. Çünkü edatlar ad soylu sözcüktür. Alabilecekleri eklerde isim çekim ekleridir. Edatlar çekim eki alırsa edat özelliğini kaybederek isimleşir. Senin gibilerinin hangi amaçla burada olduğu belli. Burada çoğul eki var, ler. İyelik eki var, i ve tamlayan eki nin var. Dolayısıyla gibi edatı isimleşmiştir. Şimdi de yönelme hal ekiyle kurulan edatlara bakabiliriz. Bu edatlar kendilerinden önceki sözcüğe bağlanırken yönelme hal eki olan AE'yi kullanırlar. Bunlardan biri göredir, birisi karşıdır, birisi kadardır. Kadar enteresandır. Kadar bazı örneklerde yalın halde bağlanır, bazı örneklerde e ile bağlanır. Yine rağmen edatı var, değin edatı var, dek edatı var ve karşın edatı var. Şimdi de bunlarla ilgili örnekleri görelim. Bu kadar emin olduğuna göre bir bildiğim var cümlesinde göre edattır. Bu kadar emin olduğun sıfat fiil grubuna a yönelme hal ekiyle bağlanmıştır ve burada zarf görevindedir. Her şeye rağmen sana kötü davranmayacağım. Rağmen edatı her şey sıfat tamlaması ile yine yönelme hal ekiyle bağlanmıştır ve her şeye rağmen şeklinde bir edat öbeği oluşturmuştur. Şimdi örneklerimize devam edelim. Bugüne dek bunlardan bana neden bahsetmediniz? Dek edatı bugün kelimesiyle e yönelme hal ekiyle bir öbek kurmuştur geriye bağlanarak, dikkat ettiysen. Verdiğim görev bitene kadar, kadar edatı verdiğim görev biten sıfat fiil grubuyla bir öbek kurmuştur ve bununla e ile kurmuştur. Son zamanlarda bana karşı tavırlarında bir değişiklik var. Karşı edatı ben zamiriyle yönelme hal ekiyle bağlanmış ve edat öbeği kurmuştur. Şimdi de ayrılma hal ekiyle kurulan edatlara bir bakalım. Bunlar da bağlanmak için, kendilerinden önceki sözcüğe bağlanmak için ayrılma hal eki kullanırlar. Bunlardan biri beridir, birisi başkadır, birisi öncedir, birisi sonradır, birisi dolayıdır, birisi yanadır, birisi de ötedir. Şimdi bunların örneklerini bir inceleyelim. Gittiğinden beri bana her yer sonbahar örneğine baktığımızda beri edatı gittiğin sıfat fiiliyle den hal ekiyle bağlanmıştır.
Sanattan başka hiçbir şey bana dünyayı anlatmaz. Başka edatı sanat ismiyle tan helekiyle bağlanmıştır ve sanattan başka diye bir edat öbeği kurmuştur. Son yapılan kazılarda milattan önce, önce edatı milat ismiyle yine tan ekiyle bir öbek kurmuş ve milattan önce diye bir edat öbeği oluşmuştur. Bundan sonra kimseye güvenemem artık dedi adam. Gördüğünüz gibi burada sonra edatı zamir olan bu ile dan hal ekiyle bir öbek kurmuş. Bundan sonra diye bir edat öbeği olmuş. Benden yana bir sıkıntı yaşanmayacağını ifade etmeliyim. Yana edatı yine ben zamiriyle den hal ekiyle bir öbek kurmuş. Benden yana diye bir öbek var. Burada da benden yana sıkıntının sıfatıdır. Zaten söylemiştik. Edat öbekleri ya sıfat ya zarf göreviyle kullanılır. Bunlara da dikkat etmek lazım. Sevgili arkadaşım, edatlarla ilgili teorik bilgilerimizi bitirdik. Şimdi özellikle Çap Yayınları'nın dil bilgisi kitaplarından edatlarla ilgili soru çözüp bilgilerini pekiştirmen gerekiyor. Kolay gelsin, başarılar dilerim.